Arka Sokaklar yedi yüz otuz birinci Bölüm fragmanı, dizinin uzun soluklu polisiye yapısına uygun olarak yüksek gerilim, duygusal çatışmalar ve yoğun aksiyon sahneleriyle dikkat çeken bir ön izleme sunuyor. Fragman, ekibin karşı karşıya kaldığı yeni tehlikeleri ve çözümlenmesi zor bir olaylar zincirini işaret ediyor. Özellikle son bölümlerde artan suç oranı, organize suç örgütlerinin agresifleşmesi ve ekibe yönelik tehditler, bu bölümde daha da belirgin hale geliyor. Rıza Baba'nın liderlik kararlılığı, çalışanlarını bir arada tutma çabası ve adalet duygusunu koruma isteği fragmanın dramatik tonunu güçlendiriyor. Ekip üyeleri arasında hem profesyonel hem de duygusal anlamda çeşitli gerilimler gözlemleniyor. Bir yanda sahada tehlikeyle yüzleşen polisler, diğer yanda özel hayatlarında çözüm arayan karakterler, bölümün çok katmanlı yapısını destekliyor. Zeliş, Hüsnü, Engin ve diğer ekip üyelerinin bireysel sahneleri, izleyiciyi karakterlerin iç dünyasına daha fazla yaklaştırıyor. Fragmanın en dikkat çekici unsurlarından biri ise, bölümün merkezinde yer alacak operasyonun oldukça riskli ve beklenmedik sonuçlar doğurabileceğinin hissettirilmesi. Silahlı çatışmalar, takip sahneleri ve organize suçun yeni planları, tempoyu sürekli yukarıda tutuyor. Fragman aynı zamanda, dizinin yıllardır sürdürdüğü, aile gibi ekip, temasını bir kez daha vurguluyor. Zor zamanlarda birbirlerine destek olmaları, her bir karakterin fedakarlık duygusunu ortaya koyuyor. Bu birlik duygusu, seyircinin diziyi uzun yıllardır takip etmesinin en önemli nedenlerinden biri. Genel olarak yedi yüz otuz birinci bölüm fragmanı, hem aksiyon hem duygu dozu yüksek bir hikayenin gelişini